Tamam. Neredesin şeker?
Neredesin?
Allah'ın dediği yere bak ya. Diyor ki Ömer abi vur kafama.
Oraya çıkarsan ölürsün geri zekalı. Lan oğlum ben kafana sıkıyorum. Vallahi kafana sıkıyorum ya.
Uyuyorken.
Deagle gel hadi. Deagle gel çevireceğim maçı.
Gel oğlum, Deagle'la koyayım zaten kafana.
on elde bir alacağım.
on altıya beş de bitmesin la.
Tamam Deagle gel.
Hop. Hop. <laughs>
Hadi oğlum bitsin şu yeşilce vuracağım.
Ulan.
Ha benim server aç ya.
Evet, on altıya beş bitmiştir arkadaşlar. Bu V S'nin videosunu da çektim.
Oğlum la yalnız H S benim şeyi aç.
Evet, yalnız H S sorsan Aim Master Niko. Şimdi arkamı dönüp koyacağım şimdi bak.
Tamam gel lan.
Ya Rabbi ya.
O kadar da yeter.
Neyse Hakan, on altıya beş bitti bu.
Tamam.
Hadi bay bay.
Aptal dur.
Ağlama, koydum baba.
Çıkıp ne bok